Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen yakışıklı oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan bugüne özel olan yepyeni tatil görüntülerini paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi Akyaka'da tatil yapan İbrahim'in yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.